Erkekler için en şık parçalardan bir tanesi kesinlikle gömlekler. Her ortama uygun ve bir o kadar da havalı. Bence tişörtün düşmanı. Gömlek olsun, başka parçalar olsun, yeni neye ihtiyacınız varsa hatemoğlu.com sitesinden yapacağınız tüm alışverişlerde tüm indirimlere ek %10 indirim kodu veriyorum. Kodu videonun altına bırakıyorum kullanmak isteyenler için. Tamam, gömleği başta çok güzel övdük. Ama o bütün artıları gömlek doğru giyildiği zaman işe yarıyor. O yüzden şimdi gelin gömlek konusunda sayacağım şu yanlışları sakın yapmayın. 1. Gömleklerinizi modellerine aykırı şekilde kombinlemeyin. Yani mesela atayaka bir gömleği denim pantolonla giymeyin. Smokinle giyin. Ya da casual bir gömleği takım elbiseyle tamamlamaya çalışmayın. Casual gömleğinizin üzerine kravat takmayın. Eğer şık olmak istiyorsanız gömleklerinizi birbirleriyle uyumlu parçalarla bir araya getirmelisiniz. 2. Vücudunuza tam olarak oturmayan gömlekleri giymeyin. Gömleğinizin ölçüsü vücudunuza tam olmalı. Omuz dikişlerinin bittiği yer tam da omuzlarınıza oturmuş olmalı. Kolları çok sıkmamalı ve gömleğinizin boyu çok da uzun olmamalı. Yani vücudunuza otursun diye mutlaka slim fit bir model giymenize gerek yok. Siz vücut tipinize en uygun modeli bulmaya çalışın. O yüzden siz satın almadan önce klasik kesimle deneyin, slim fit kesimle deneyin. Hem biliyorsunuz markalara göre kalıplar da değişiyor. Siz gömleğinizi üzerinize deneyerek alın. İçine sıkışıp kalmamanız da çok önemli. Tamam, gömleğiniz üzerinize otursun ama giydiğinizde rahat hareket edebilin. 3. Beyaz gömleksiz bir hayat düşünmeyin. Her erkeğin mutlaka bir beyaz gömleği olmalı. İster öğrenci olun, ister çalışan, çalışmayan, zengin, fakir, genç, yaşlı, şişman, zayıf. Yani ne olursanız olun mutlaka en az bir tane beyaz gömlek sahibi olun. Çünkü beyaz gömlek her zaman, her ortamda sizin kurtarıcınız olur. Asla modası geçmez, size temiz, saf ve zarif bir görünüm kazandırır. Her renkle de uyumludur. Yani dolabınızda olması can kurtaran görevi görür, benden söylemesi. 4. Upuzun gömleklerle şık olduğunuzu zannedip dolaşmayın. Mutlaka ama mutlaka gömleğinizin boyuna dikkat edin. Ona göre kombinleyin. Boyu uzunsa klasik giyime uygundur. Yani pantolonunuzun içine sokmalısınız. Boyu da kısaysa muhtemelen casual bir gömlektir. Ve günlük kombinlerinize uygun, rahat kullanım için tasarlanmıştır. Ha elbette her uzun gömlek klasik gömlektir diyemeyiz ama siz boyuna dikkat edin. Eğer gömleğinizi pantolonunuzun içine sokmayacaksanız en fazla uzunluğu cebinize kadar gelmeli. Dikkat edin, daha aşağıda olmasın. 5. Gömlek üzerine ceket giydiğinizde gömleklerinizin manşetlerini gizlemeyin. Aksine gömleğinizin manşeti ceketinizden 2 santim kadar dışarı çıkmalı. Doğrusu ve şık olan yolu bu beyler.
6. Gömlek yakanızın çok dar ya da çok bol olmaması lazım. Yani gömleğiniz üzerinizde emanet durmamalı. Gömlek yakasının genişlik kıstası 1 santimetre. Yani gömleğinizin yakası boynunuzdan en fazla 1 santim geniş olmalı. 7. Gömleğinizin üzerine hırka, ceket, yelek giydiğinizde gömleğinizin yakasını onların üzerine çıkarmayın. Yani yakanız giydiğiniz parçanın iç kısmında kalsın. Bu sizi çok daha düzgün, özenli ve şık gösterir. 8. Gömleğinizin düğmelerini çok fazla açmayın. En fazla 2 düğme. Yani dahası dekolteye girer, göğsünüzü göstermeye gerek yok. Bu sizi ne havadar, ne havalı, ne de çekici yapar. 9. Gömleğinizin içine giydiğiniz atleti göstermeyin. Tamam, kışın üşümemek için, yazın da terinizi çekmesi, gömleğinizde ter izi olmaması için de içinize atlet giymeyi tercih edebilirsiniz. Anlıyorum. Ama atletinizin içinizden gözükmesini engellemelisiniz. Dikişsiz modellerle giyeceğiniz kıyafetin rengine göre atlet seçerek bunu engelleyebilirsiniz. Gömlek konusunda bu saydığım 9 maddeye dikkat ederek gömleklerinizi doğru zamanda ve doğru kombinle kullanabilir, her ortamda şıklığınızı garantileyebilirsiniz. Evet, ama şimdilik bana müsaade. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Her gününüz bir öncekinden güzel olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.